Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır Zepet oynamıyordum. Şimdi Zepet oynamak istedi canım. Ve Zepet oynayacağım arkadaşlar. Tabii ki de ben e, şeyi seçeceğim. Yuvarlağı seçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen gidelim. Ama üçüncü sezonu ve ikinci sezonu sezonlarının oyunları e, karışık. Bir mingle oluyor, bir şey oluyor. İşte ilk red light, green light tabii ki de en şeyi. Evet, başlayalım hemen, dur kamerayı koyayım. Ay ya bu ne? Gokuma Gochi Piyasamida dediğini duyuyorsunuzdur inşallah. Yaklaştık. Nereye gitsin? Şu yana gideceğim. Legend Pentathlon. Tıt tıt. Aa, nereden başlayayım? Şuradan başlayayım. Ha. Tamam, yaptık. Bu ne? Sırayla şeyleri izliyoruz. Tamam. Tamam oldu. Bu ne ya, anlamadım. Tamam. Atıyor beni. Ben çarpıya basmıyorum. Bir. Tamam. Konasinika. Aa. <laughs> Tamam. Anlamadım bunu. Ha, tamam, oyunlar bitti. Bakın taşı yaptık, oyunlar bitti. Şimdi buna gidiyoruz. Mingle.
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자.
Hangisine gideyim? Maviye gideceğim, en sevdiğim canım çünkü. Allah. Bir bir player bir. Hmm, oto. Nonasinika. Tamam, return back. İki tur oynanıyordu galiba gerçekte de. Gerçekte derken oyunda yani. Bu sefer arkadaş player dört mü? dört kişi yok ama. Ha, dört kişi yok. Ben ne yapayım? dört kişi yok yani. Tamam. Kapıyı açtılar. Ben açmadım. Kendilerinden açıldı. Adımı niye Zoe koydum? Çünkü bir tane Zoe diye bir tane yeni çıkan bir filmin karakteri var, biliyorsunuzdur. Gösteririm size. He tamam, iki turda yaptık. Ben niye oynuyorum? Jump rope. Yani şey, ip atlama şeyi. Aa. Drauseo. Ay. Ben Squid Game'de olsaydım şu an ölürdüm kesin. Bak ölüyorum yine şurada. Drauseo.
Lan, lan yapıyordum. <laughs> Yapıyordum. Ay bebekten göremiyorum ki. Allah. Lan bebekten göremiyorum. Lan. Ya zıpladım. Bebekten göremedim ki ben. Tıraseyo. Yaptım, yaptım, yaptım. <laughs> Tamam yaptım. Başardık. Şimdi oyunlar bitiyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. He, o Zoe karakterini bilmeyenler için veya anlamayanlar için durun göstereyim. 누나시니까 누나야니다 들어오세요. 들어오세요. Kumaya kumaya. Bu işte arkadaşlar şöyle. Ben bunu çok seviyorum. Neden Zoe koydum. Bakın adı Zoe zaten. Şöyle çok tatlı bir karakter bu arada. Ben çok seviyorum. Hem de dizi iki hem de filmi iki, iki bin yirmi beşte yapmışlar. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öptüm.